Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle beraber Blade and Soul 2 nasıl bir oyun olacak, nasıl çıkacak, ne zaman çıkacak, ön kayıtlar ne durumda ve NCSoft bu işi becerebilecek mi onu konuşacağız arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bazı trailer videolarında oyun içi gameplay videolarına da yer veriliyor ve ilk Blade and Soul'u, yani bilgisayar versiyonundaki Blade and Soul'u oynadıysanız farklılıklarını da bu gameplay videolarında görebilirsiniz. Siz de beklentilerinizi mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Blade and Soul 2 zaten çıkınca ben mutlaka sizin için videosunu hazırlamış olacağım. Ama bugün gelin hep beraber bir Blade and Soul 2 izleyelim, konuşalım. Şimdi karşımızda ilk trailer var arkadaşlar. Blade and Soul 2 gameplay video trailer. 2018 yılında yüklenmiş, 8 Kasım 2018 yılında. Oyun zaten Kasım ayında 2018'de duyuruldu arkadaşlar. MMOJack kanalı yüklemiş videoyu. Hemen yavaştan şu videoya bir başlayalım. 4 dakika 16 saniyelik bir video. Bu videoda neler göreceğiz gerçekten ben daha önce izledim, sizin de şaşıracağınızı düşünüyorum. Siz de izlemiş olabilirsiniz. Çeyrek milyon izlenmiş çünkü video. Yani Blade and Soul'dan alışık olduğumuz geniş bir evren, renkli bir evren, yüksek dağların olduğu, uzak doğu teması olan ve bu tarz bir çarşı olayı normal Blade and Soul'da yok. Esnafların olduğu, bazı NPC'lerin olduğu yerler var ama böyle herkesin toplandığı şehir mantıklı bir yer yok. Yani şunu anlayabiliriz. Blade and Soul 2 online mmorpg olsa da, yani devasa zaten çok oyunculu online demek, MMO demek, onu kastetmiyorum. Büyük bir MMO olsa da herkesin bir araya gelip toplandığı bir şehir ortamı oyunda genel olarak yoktu. İnsanlar bazı zindanlarda veya bazı girişlerin önünde ya da belli başlı yerlerde toplu bir şekilde durabiliyordu ama halis mulis bir şehir yoktu yani. Bu şehirde toplanan insan topluluğu da yoktu. Bu trailer'ın bu bölümünden gördüğümüz kadarıyla böyle görkemli bir uzak doğuyu bize anlatan bir şehir olacak gibi duruyor. Şu anda Blade Master mıydı? Neydi bu? Bu şey baltacı. Baltacının adını unuttum ya. Bunların isimleri biraz farklı ya. Force Master falan pişman. Baya baya Kung Fu Master'ı da gördük. Destroyer'ı gördük. Hatırladım. Baltacının ismi Destroyer'dı. Bu da Blade Master. Gördüğünüz gibi non-target bir sistem olacak gibi duruyor. Blade and Soul da zaten non-target bir sistemdi.
Yetenek animasyonları ağam şaham değil de hiçbir zaman Blade and Soul'da zaten. Blade and Soul 2'de de öyle gibi duruyor. Kung Fu Master, fark ettiyseniz oyunun gerçekçiliği bayağı bir değişmiş. Yani oyunun fizik motoru güncellenince vuruş hissiyatı en azından şu anki izlediğimiz gameplay trailer videosunda öyle duruyor. Bu da Destroyer. Destroyer'ın bazı yeteneklerinin değiştiğine doğru... Yeteneklerini... Allah'ım konuşamadım. Yeteneklerinin değiştiğine işaret bazı şeyler var. Ama bu dönüş Destroyer'ın normal Blade and Soul yeteneğinde de var ama bu kalkan yetenekleri yoktu diye hatırlıyorum. Ve Destroyer'ın karakter tasarımı da değiştirilmiş. Şu an birkaç yaratık göreceğiz galiba. Bu abimiz güçlü, yetkili bir abimize benziyor. Şu an bir boss savaşını bize gösteriyorlar. Ama sağlam dayak yiyecekler gibi duruyor. Burası birazcık sinematiğe kaçmış, gameplay'den uzak. Ama diğer izlediğimiz görüntüler biraz daha gameplay'e yakındı yani. Tamamen oyun çıktığında öyle olur mu bilemeyiz ama şu ana kadar neleri gördük? Destroyer'ın karakter tasarımının değiştiğini ve birkaç kalkan yeteneğini gördük. Ben hatırlamıyorum Destroyer'da böyle yetenekler var mı ama siz hatırlıyorsanız yorumlara yazın. Destroyer, Kung Fu Master, Blade Master, bir de şu kedi kız. Artık o da aynen kedi çağıran kız işte. Neydi? Summoners'tı galiba ismi. Çağırıcı. Baya baya şu an bize bir topluluk savaşlarını gösteriyor. Archer var. Force Master'da mı var? O eldivenli büyü atan Force Master mı? Ben bu olaya çok şaşırdım. Bakın gençler, en çok şaşırdığım şeylerden biri bu. Yani böyle gelirken sınıflar canavara dönüşüyor ya. Ben o olayı anlayamadım. Mesela bu abimiz de Wukong benzeri kaslı bir maymuna dönüştü. Yani böyle dönüşümlere benzer PvP'ler mi yapılacak? Neler olacak? Bakın hepsi şu an bir canavara dönüştü. Farklı farklı. Hani bu tarz bir şey olacak mı? Ben buradan bir çıkarım yapamadım. Bu konuyla ilgili yabancı kaynaklardan bilgi alabilen, bilgisi olan varsa mutlaka yorumlara yazsın. Mesela bu Destroyer abimiz şimdi buradaki tüm yaratıkların içinden geçecek bir şeye dönüşecek. Bakın izleyin. LoL'deki Kadim Ejder'e çok benzetiyorum ben bunu. Baya benziyor bence yani. Ejderhaya dönüştü abimiz. Yani bu dönüşümler neyi bize anlatıyor? Ben burayı doğruyu söylemek gerekirse anlamadım arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Yorumlarda da konuştuk biz bazı izleyicilerle ama 9 Şubat'ta, yani bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama işte 9 Şubat'ta oyun Emülatörden ön kayıt açıldı. Mobilden de TapTap üzerinden ön kayıt yapılabiliyor. Ve yakın bir zamanda yüksek ihtimal 2021'in ortalarına veya sonlarına doğru oynanabilir olacak gibi duruyor. Daha erken olmasını umut ediyorum ama aceleci de davranmasınlar. Çünkü Blade and Soul 2 diğer mobil mmorpg oyunlara benzer bir oyun olmayacak. Gerçek anlamda gelişmiş bir oyun olacak. Oyun hakkında bazı söylentiler var. Oyunu herkes ilk de bu video yayınlandığında bilgisayara çıkacak zannetti. Ama oyun mobil olduğu açıklandı. Şimdi de cross platform söylentileri var. Hem mobil hem PC hem de konsol için yayınlanabilir deniliyor. Tam olarak net bir bilgim yok. Şimdi ikinci trailer videomuzu izleyelim arkadaşlar. Mesela burada RenderMax kanalı atmış bu videoyu da ve demiş ki 2021 9 Şubat 2021'de atılan bir video, yani ön kayıtının açıldığında atılan bir video. Oyun mobil, PC, konsol olarak çıkacak demiş. Yani şimdi RenderMax'ta güçlü bağlantıları olan bir kanal. Bakalım bu videoda bize neleri anlatmış. Şöyle şuradan başlayalım. Burada grafiklerin çok daha geliştiğini görüyoruz. Bakın 2018'de atılan videoda çevre detayları biraz daha sönük renklere sahipti. Yani dünya kalitesi biraz daha sönüktü. Burada daha renkli şeyler var. Bunlar aktüel oyun görüntüleri. Yüksek ihtimal oyun içi görüntüleri, tamamen sinematik değil, yapay zeka ile oluşturulmuş görüntüler. Ve bence 2018'de atılan video ile karşılaştırdığımız zaman oyun çevre grafikleri, karakter tasarımları anlayışını bir yönde bir şekilde geliştirmiş. Ama şehir tasarımı mantığını koruyor. Bu yer bana birazcık şeye hatırlattı. Black Desert Online'da da böyle liman şehri tarzında yerler vardı. Şu konuda eminiz, hala NCSoft'un şehir tasarımı mantığı değişmemiş. Herkesin toplanacağı bir şehir olacak gibi duruyor. Gerçekten bu durumda beni fazlasıyla heyecanlandırıyor. Evet, burada birazcık oyun içi karakterleri göreceğiz. Blade and Soul'un klasik hızlanma, uçuş. Bu kayma olayı gerçekten de eklenmiş olabilir oyuna gençler. Suyun üzerinde böyle koşabiliyoruz ama normalde kayamıyorduk. Ama o kayma olayı da gelmiş olabilir. Bu arada karakter tasarımları, fizikleri gerçekten çok fazla geliştirilmiş. Baya baya gelişmiş yani. Tasarımlar da değişmiş. Şu an bu Blade Master'ın erkek cinsiyetine sahip olan bir karakter herhalde. Burada açık ve net bir şekilde dünyasını gördük. Yani bu durumdan ne çıkartabiliriz? Adamlar oyunu baya bir geliştirmiş. Çünkü 2018'de yayınlanan trailer'ı izlediğimiz zaman renk, grafik ve tasarım anlamında 2021'de yayınlanan trailer'daki oyun içi görüntülere göre biraz daha geride kaldığını söyleyebiliriz 2018 yılındaki oyunun. Şimdi bir tane daha video var. Bu video 24 Aralık'ta atılan bir video arkadaşlar. İlk videoya benzerlik gösteriyor.
Bakalım farklı bir şeyler görebileceğiz miyiz bu videoda? Wins Her kanalı atmış bu videoyu. Klasik bir başlangıç. Buraları geçelim. Burada da parça parça oyun içi görüntüler var. Yine aynı şehir söz konusu. Bakın burada da renkler biraz daha sönük gençler. Buraları bu videoyu izlemiştik galiba. Şimdi savaş animasyonlarını konuşalım hazır yeri gelmişken. Ben savaş animasyonlarını beğendim. Blade and Soul'un ilk versiyonu, yani bilgisayar versiyonunda bu biraz daha tek düzeydi. Mesela tek kişiyle savaşıyormuşçasınaydı. Ama şu anki savaş animasyonlarını izlediğimiz zaman gerçek bir non-target deneyimi gibi duruyor. Birden fazla kişiyle savaşabiliyormuşsunuz hissiyatı bunda daha yüksek gibi. Yani aslında ilk izlediğimiz trailer'ın aynısı bu. Değişen bir şey yok. Burada yine Destroyer'ı görüyoruz. Farklı bir şeyler var mı bahsedebileceğimiz? Yok gibi duruyor. Klasik bir boss savaşı yapılıyor. Burada yine herkes geliyor. Ben gerçekten şu sahneye anlam veremedim. O sahneyi tekrardan açmak istiyorum. Bu dönüşüm sahnesi benim kafamı çok karıştırdı. Yani burada bize ne anlatmaya çalışılıyor? Çünkü bu tarz trailerlar boşuna genelde yayınlanmaz. Anlatmak istediği bir şey vardır. Ondan dolayı yayınlanır. Yani oyun hakkında insanlara fikir vermek için yayınlanır. Burası gerçekten neyi anlatıyor bize ben anlamadım. Anlayan, fikri olan varsa mutlaka yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar bir videoydu. Çok teşekkür ederim sonuna kadar izlediğiniz için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Reaksiyon, tepki videosu, sohbet tadında bir video olmasını istedim. Yani hem oyunu değerlendirdik hem oyun hakkında konuştuk. Yüksek ihtimalle oyun 2021 yılının sonlarına sarkabilir. Umarım sarkmaz, daha önce gelir. Ön kayıtlar başladı. Beta testleri Kore'de başlayacaktır. Oyun ilk olarak Kore'de açık sürüme geçer. Daha sonradan Avrupa ve Amerika sunucusu açılır. Ama NCSoft bizi şaşırtıp üçlü birden, yani tüm sunuculara global bir açıklık getirebilir. Bunu şimdilik bilmiyoruz. Bilgisi olan varsa da yorumlara yazarsa sevinirim. Bana destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka mobil oyun, bilgisayar oyunu, reaksiyon, liste videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.